İşveren ne kadarlık bir haciz kesintisi yapabilir? Bu videom hem çalışanları hem işverenleri ilgilendiriyor. Zira çalışanın maaşına haciz yazısı geldiğinde ne kadarlık bir kesinti yapılması gerektiği hem çalışanın hem işverenin zaman zaman karıştırdığı bir konu. Burada doğru kesinti yapılmazsa hem işçi hem işveren zarar görebilir. O nedenle buradaki kesintinin doğru bilinmesi çok önemlidir. Çalışanın aldığı her zaman sadece ücretten ibaret olmuyor. Bunun yanında fazla mesai, ikramiye, prim gibi yan haklar da olabiliyor. Ya da iş akdi sona erdikten sonra ihbar tazminatı, kıdem tazminatı da olabiliyor. Tüm bunların hepsinde yapılacak kesinti bir bölü dört oranında mıdır? Çalışana ödenen bir ücret ise yan haklarla birlikte o zaman bu ücretin dörtte biri oranında kesinti yapılır iken İş sözleşmesinin sonunda ödenen ihbar tazminatı, kıdem tazminatı ve yıllık izin ücretinin tamamı üzerine haciz konulabilir. Buradaki ayrıma çok dikkat etmek gerekir.